Merhabalar, kanalıma, mutfağıma, Elif'in Lezzetlerine hoş geldiniz. Bolognese sosluk, yemeklerimize salça niyetinde koymalık domates sosu yapıyoruz. Çok sade ve pratik ve en lezzetlisinden, en kolayından domates sosumuzu yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl yapıyoruz? Ben buraya domates sosumuzu Bursa domatesinden köy domatesini doğradım. Şöyle her bir 5 kilo Bursa domatesinin içine 2 kilo köy domatesi koydum. Her bir 5 kilo domatese de 2 kilo kapya koyuyorum arkadaşlar. Blender'dan domatesimi çektim. Evet arkadaşlar, odun ateşinde kaynatıyorum ben domates sosumu. Şöyle bir bakın. Şöyle ara ara karıştırarak tam bir saat kaynatacağım. Şöyle kıvamına gelene kadar. Tuzunu vereceğim şimdi. 3 yemek kaşığı kadar tuz, kaya tuz atacağım. Hepsi o kadar. Bir bakın şöyle güzelliğine, rengine. Muhteşem sosum. Odun ateşinde. Evet, eğer sizin imkanlarınız varsa böyle odun ateşinde kaynatın soslarınızı. Hem tadı lezzeti güzel oluyor hem de daha çabuk oluşuyor. Şöyle arkadaşlar, odun ateşinde olduğu gibi hiçbir şeyin tadını vermiyor ocakta olanın tadını. Şöyle ben odun ateşinde yapıyorum. Çünkü benim yerim muazzam. Benim yerim elverişli. Şöyle ben ormana sıfır oturuyorum. Şöyle arkadaşlar, şurada mini bahçem var. Ondan ben ateşte kaynatabiliyorum burada. Eğer sizin de yeriniz müsaitse odun ateşinde yapmanız daha güzel olur. Nasıl da güzel kaynıyor sosum. Şöyle ara ara kenarında azıcık şöyle köpük olursa, şöyle benim de olmadı, çok az oluştu. Şöyle köpüğünü alın ki tam bir bolognese sos. Şöyle ister pizzalarınız, ister makarnanıza, yani canınız ne istiyorsa, ister yemeklerinize şöyle katıp katıp kışın gününe Allah izin verirse yiyebilirsiniz. Benim sosum kaynadı. Tam tamına bir saat kaynattım. Şimdi bu sosumu hemen alacağım tencereye. Çünkü bir tencerem daha var kaynayacak. Onu dolduracağım buraya. Şöyle alacağım tencereye. İçeriye götürüp hemen kavanozlayacağım sıcak sıcak. Yenisini dolduracağım tencereme. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, mükemmel oldu sosum şöyle. Bir bakın, muhteşem. İçeriye götürüp geliyorum. Evet arkadaşlar, dolumlarımızı yapmaya başladık. Şöyle kapatacağım ağızlarını şimdi. Gördüğünüz gibi muazzam renkleriyle, kıvamıyla, her şeyiyle muhteşem oldu soslarım. Şimdi hemen şöyle kavanozlamaya devam edeceğim. Çünkü şu diğerleri var. Bunları götüreceğim tencereme. Bunlar da kaynayacak. Sıcak sıcak hemen kapatıp ters çevireceğiz. Vakumlanması gerekiyor. Şöyle hemen dolduralım.
Bu huniyle acayip şey oluyor, kolaylık oluyor. Kenarını köşesini silmek derdi de olmuyor. Kavanozlarımız da batmıyor. Hemen şöyle doldurup doldurup direkt hemen kapak kapatmaya alıyoruz. Minimum kapaklarınız 5 dakika kaynasın böyle yeni bile olsa. Ondan sonra kapatın kapaklarınızı, hiçbir sorun yaşamazsınız. Soslarımızı yaptık. Şöyle dün geceden yaptım ben. Yatırdım böyle, üzerine örttüm ekmek mendiliyle. Sabaha kadar dinlendiler. Şöyle şimdi çevir. Teker teker şöyle birer defa bastım ağızlarına. Şöyle yokladım. Hiçbirisinde çok şükür yeni kapak olduğu için hiçbirisinde şişme yok. Hepsi düzgün tutmuş kapaklarımın. Şöyle 35 şişe ben domates sosu yaptım arkadaşlar. Bu domates sosu ne işe yarıyor? Şöyle bak, gördüğünüz gibi nasıl yoğun. İster salça niyetine kullanın. İster pidenize koyun, pizzanıza koyun, makarnanıza koyun. Ben en çok daha çok şey kullanıyorum. Bolognese sos yapmak için kullanıyorum. Pizzaya kullanıyorum arkadaşlar. Yani bütün yemeklere giriyor. Mutfağımızın olmazsa olmazı, mutfakta her türlü gidiyor yani. Kurtarıcımız diyebilirim arkadaşlar. Bu şekilde soslarımı ben 35 şişe yaptım bu sene. Geçen sene 40 yapmıştım. Bu sene 35 şişe çıktı. Odun ateşinde kaynattığım soslarım hazır arkadaşlarım. Rafa gidiyor şimdi. Kilerime götürüp sıralayacağım. Evet canlar. Bugünlük de sos çekimimizi sonlandırıyoruz. Bir daha çekimde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.